Merhabalar herkese.
Herkese merhaba.
Bugün gördüğünüz gibi sizlerle birlikte soframızda mantı yapacağız. Bu mantımızın adı Ahıska mantısı. Tarık'ın anne tarafı Ahıskalı, Ahıska Türkü. Onların yöresine ait bir mantı. Annesiyle birlikte çok yaptığımız, bizim de öğrendiğimiz ve Tarık'ın da çok sevdiği bir mantı bu.
Evet.
Şimdi bugün Ahıska mantısını hep beraber yapacağız. Hem de nasıl yapılıyor anlatmaya çalışacağım.
Evet, hem de tarifini vereceğiz size.
Evet. Mantımıza başlayalım o zaman.
Evet, mantımıza başlayalım.
Hadi. Evet, mantımızın içini hazırlayacağım ben. Hamuru daha önce yoğurdum. Kabarması için bekletiyorum. Yalnız İstanbul'da yoğurduğumuzda bu hamur beyaz oluyordu. Burada köy yumurtasından mı bilemedim. Sarı oldu Tarık.
Evet, neden böyle oldu?
<laughs> Sanırım yumurtadan.
Evet, büyük ihtimalle yumurtadan.
Evet.
Yumurta çünkü sapsarı.
Yani ondan oldu herhalde. Çünkü orada beyaz oluyordu. İçerisinde un, tuz, ılık su, bir de yumurta var. Evet, içini hazırlayacağız. Normal mantı gibi. İçi de soğanı çok ince ince kıymaya çalışacağım. Karabiber, isteğe göre az ya da çok pul biber ve tuz içerisine. Aslında maydanoz da koyuluyor ama Tarık maydanoz sevmediği için içerisine maydanoz koymayacağız.
Evet, ben hiç sevmiyorum maydanoz.
Evet. Şimdi soğanı önemli olan ince ince kıymak. Ben bu şekilde ancak ince ince kıyabiliyorum. O yüzden şöyle yapayım. Evet, pul biberimiz de bayağı acı Tarık. O yüzden az koyacağım pul biberini.
Evet, pul biberi ben aldım dün merkeze gidip. Baharatçıdan aldım. En acısından ver dedim. Zehir gibi çıktı. Ama tabii acıda sınır yok. Seviyoruz acıyı.
Evet. Bazısı rendeliyor soğanı için ama çok sulu oluyor. Böyle küçük küçük doğramayı daha çok seviyorum ben. Şimdi soğanımızı doğradık ince ince. Daha da inceltmek için biraz böyle bıçakla üstünden geçiyoruz. Aslında sen bunu daha güzel yapıyorsun Tarık. Evet, soğanımızı incelttik. Şimdi 300 gram kıymamız var. Soğanımızı ekleyeceğiz.
Soğan biraz küçük boydan biraz büyüktü. Çok büyük değil.
300 grama bir tane küçük soğan mı koyduk?
Evet.
Orta boy soğan.
Yani soğanlı bol seven olabilir ama bizim tarifimizde böyle.
Evet. 300 grama bir orta boy soğan.
Ortadan biraz küçük. Yani küçükle orta arası diyeyim. Böyle seçtim. Şimdi karabiberini koyalım. Tuz. Bu arada pul biber. Biraz da şey koyacağız. Bir yemek kaşığı kadar da su koyacağız içine. İçi sulu oluyor bunun. Az yani bir yemek kaşığı kadar su koyacağız. İçine koyuyoruz. Bu kadar. Şimdi karıştıralım. İyice yoğuruyoruz. Daha sonra dinlenmeye bırakacağız. Hamur kabarana kadar bu da dinlenecek. Daha güzel, daha lezzetli olur. Aslında isteğe göre buna tabii maydanoz da koyabilirsiniz, sarımsak da. Ama bunun aslında maydanoz ve sarımsak yok. Sadece bu kadar malzemesi. Yani bizim bildiğimiz mantı çeşidinde, Ahıska mantısında böyle yapılıyor.
Yalnız soba coştu Esen.
Evet. <laughs> Meşe odunu güzel yanıyor gerçekten.
Meşe odunu çok güzel yani.
Evet, şimdi dinlenmeye bırakalım. Hamurumuz kabarana kadar güzelce dinlensin. Şimdi hamurumuzu bezelere ayıracağız. Biraz bezeleri küçük yapacağım çünkü büyük bir soframız yok. O yüzden açtığımızda zorlanmayalım diye. Çok da kalın olmaması lazım. Şöyle yapalım, biraz daha küçültelim Tarık.
Evet, açmaya başlayalım.
Başlayalım. Haydi bismillah.
Yalnız var ya, efsane olacak Esen mantılar. Özledim, mantı yemeyi özledim ya.
Evet.
Canım anneme buradan selamlar.
Mantının suyunu koyduk bu arada, kaynıyor.
Evet, onu da gösterelim.
Evet, ona da tam Tarık istersen sen aç ağzını, ben doldurayım.
Tuz mu?
Tam bir yemek kaşığı değil de biraz daha az tuz ekliyoruz.
Oo.
Kaynasın bu arada. Bu bol unla açılıyor.
Orada açıyordum da bayağıdır da mantı yapmamıştık. Bakalım nasıl olacak. Annenin mantısının yerini tutmaz tabii de. <laughs>
Tabii anneme selamlar buradan. Canım annemle.
Anne mantısı başka oluyor. Biz de mantı yaparız. Benim annem de yapar. Ama biz küçük küçük. Kayseri mantısına benziyor bizim mantımız. Ama Ahıska mantısı biraz daha farklı göreceksiniz. Daha büyük oluyor.
Tabii bunu bir de açtıktan sonra etini koyuyoruz. Bir de kapatması var değil mi Hasan?
Tabii kapatması var.
O ustalık isteyen bir iş işte.
Evet. Kapatması bayağı ustalık istiyor.
Oklavayı kalın mı almışım?
Evet, kalın almışsın. <laughs> Bunun bir incesi olsa daha iyi olur Tarık.
Ben açayım istersen.
Yok, bunun hamuru zor, sen açamazsın. Bu ekmeğe benzemez. <laughs>
Soba da güzel yanıyor.
Evet.
Ya soba çok güzel oldu ya. Çünkü elektrikli sobayla ısınıyorduk biz burada arkadaşlar. Elektrikli soba anca kendini ısıtıyordu.
Evet, biz ısınmıyormuşuz.
Evet, ısınmıyormuş.
<laughs> Onu anladık. Evet.
Evet, açtık o hamurumuzu.
Bu yeter inceliği.
Evet.
Biraz şuralarını incelteyim.
Evet, şimdi ben keseyim istersen.
Tamam. Bunun kesmesi de biraz farklı normal mantıdan. Bıçakla değil. Bunun kendi kesme aletleri var.
Biz ama kavanoz, biz bardakla mı keseceğiz?
Metalden. Evet. Fincanla keseceğiz. Bardak çok büyük olur.
Tamam. Evet arkadaşlar, ben kesiyorum.
Evet, sen kes, ben kıymalarını koyayım Tarık.
Evet.
Evet, ben de kıymalarını koyacağım. Kıymaları böyle top top. Tabii size kalmış. Çok seviyorsanız içini
Bol koyabilirsiniz.
bol koyabilirsiniz. Çünkü ne kadar etli olursa tabii o kadar lezzetli oluyor ama kapanmayı da hesap edip çok da aşırı koymamak lazım. Sonra kapanmayabilir.
Tabii sonra kapanmıyor.
Evet. <laughs>
Çok güzel olacak. Çok güzel olacak.
Annem şimdi görecek bizi. Videoda izleyecek. Diyecek benim aferin benim oğluma ya. <laughs> İstanbul'da annemle Esen mantı yaparken ben de yardım ediyordum.
Evet, kesme işi Tarık'a ait her zaman.
Kesme işi bendeydi.
<laughs>
Tabi İstanbul'da çok fazla yapıyorduk yaptığımız zaman.
Evet, kalabalık olduğumuz için.
Hatta şey yapıyorduk, dolaba biriktiriyorduk. Buzluğa atıyorduk. Canımız çektikçe çıkartıp yiyorduk buzluktan.
Evet, normalde şimdi zaten bu bize fazla olacak Tarık.
Yine buzluğa atacağız.
Kalanını da dondurup evet buzlukta istediğimiz zaman çıkartırız.
Sonra tabii canımız çektikçe çıkartıp yiyeceğiz.
Keselim.
Esen hiç kesmiyor bu. Bence bunu değiştirelim. Bu işkence resmen. Biraz daha büyük olsa ne olur hamuru?
Olur, bir şey olmaz.
Hı?
Olur.
Yani.
Kesmiyorsa da başka bir şey bu.
Ben başka bir şey alayım.
Normalde ucu ne kadar ince olursa o kadar güzel, rahat kesiliyor ve hızlı kesiliyor. Şu ana kadar çoktan bitmiş olması lazım.
Bu olur mu mesela?
Bilmiyorum, biraz büyük gibi sanki.
Büyük mü? Bir tane deneyelim.
Oo, çok büyük.
Çok büyük oldu.
<laughs> Bayağı büyük ama.
Kocaman oldu.
Bulamadın mı Tarık?
Yok Esen.
Tamam, onunla devam edelim. Bir şey olmaz.
Bir de aynı devam.
Şimdi bu kestiklerimizin aralarından çıkanlar, kalanları da sonra tekrar hamur gibi yoğuruyorum. Ve erişte kesiyorum. Tepsiye koyup normalde güneşte balkonda kurutuyordum ama burada sobanın yanında herhalde aynı işi görür mü Tarık?
Tabii tabii kurur.
Kurur.
Erişteden de makarna biz yapıyoruz hemen.
Çorba da güzel oluyor. Bunun çorbası.
Güzel erişte çorbası oluyor mercimekle birlikte. Yeşil mercimekle karıştırıyor.
Evet, çok güzel oluyor.
Evet, şimdi
Şu aralardakileri alır mısın?
bunları topluyoruz.
Evet.
Tekrar yumak haline getirip sonra erişte yapıyoruz.
Şimdi nasıl büzüldüğünü göstereceğim. Şöyle baş parmağımla suyun girmesi gereken, yani içindeki kıymanın haşlanması için suyun girmesi gereken deliğin olacağı yeri tutuyorum. Sonra şu şekilde büzerek bununla da sıkıştırıyorum. En son şu deliğin kalması gerekiyor. Şöyle. Yani şu deliklerin mutlaka olması lazım ki içine su girsin, rahat haşlansın diye. Tekrar yapalım. Böyle şu deliğin kalması gerekiyor.
Büze büze gidiyor.
Evet, bunu biraz büyük kesmişiz. Şöyle şu şekilde. El alışınca çok kolay oluyor. Kapatmayı ben mi yapayım? Yapabileceğim sen mi?
Yaparım, ben de yaparım.
Senin yapamayacağın iş yok. <laughs>
Ya tabii o şekilde iyi olmuyor o kadar da. Ama yine de kapatabiliyorum.
Olsun. Yok, güzel kapatıyoruz. Şimdi tepsimizi iyice unluyoruz. Daha sonra mantılarımızı birbirine yapışmayacak şekilde diziyoruz. Yine buzlukta dondururken de bu şekilde dondurup daha sonra poşetlere koyabilirsiniz. Ama biz şimdi pişireceğimiz için diğerini açana kadar bu şekilde bekleyecek.
Evet, şimdi ne yapıyoruz Esen?
Sarımsaklı yoğurdunu hazırlıyoruz. Normal biraz tuz ve sarımsak koyacağız yoğurda. Ama yoğurdun susuz yerinden olması gerekiyor. Özellikle ev yoğurdu yapanlar için.
Biz bu yoğurdu nasıl yaptık Esen?
Ben kavanozlarda yaptım. O yüzden benim bu sefer bayağı suyu az oldu.
Evet.
Hemen hemen susuz gibi güzel oldu.
Bunu da tabii yorumlarda öğrenmiştik.
Evet.
Arkadaşlar söylemişti.
Evet, yorumdakini denedim.
Ve birçok kişi kavanozda yapmamızı söylemişti. Biz de o şekilde kavanozda.
Evet, gerçekten de kavanozda suyu az oluyor. Ve saklaması daha uzun süre oluyor. Çünkü açtığım kavanozu kullanıyorum.
Evet.
O yüzden daha uzun süre saklayabiliyorum.
Evet, biz de o yüzden kafanozda yaptık. Şöyle kavanozda yaptık.
Kapat.
<laughs> Kavanozda yaptık biz o yüzden.
Evet.
Evet.
Şimdi yağımızı da mantıyı atınca tereyağımız ve pul biberimizi yine o sobanın üzerinde eriteceğiz.
Sosumuz da hazır.
Tabii biraz mantı haşlandıktan sonra ama.
Esen. Evet. Evet, su kaynıyor galiba. Oh, oh, gel gel.
Kaynıyor mu?
Kaynıyor. Ha. Fokur fokur.
Tamam, o zaman atabiliriz. Şimdi hepsi birden değil, yavaş yavaş atıyoruz. Bu bir tepsiye yakın alır zaten. Bir tepsiye alır gibi görünüyor. Bakalım.
Alır alır. Rahat alır.
Çok da tıka basa suyu doldurmuyoruz. Çünkü bu kaynayıp üste çıkacak mantılar. Üste çıktıktan sonra, yani mantılar kaynamaya başlayıp üste çıktıktan sonra 5 dakika kaynıyor. Sonra kevgirle, süzgeçle alıyoruz. Yani şu haliyle değil. Kaynamaya başladıktan sonra 5 dakika.
Fokurdamaya başlıyor. Sonra 5 dakika daha fokurduyor.
Haşlanıyor. Evet.
Evet.
Daha sonra alıyoruz. Bu çok önemli çünkü haşlanmadığını zannedip uzun süre tutarsak bu sefer hamur olur ve dağılır.
Bir de mantının en büyük özelliği çok fazla karıştırmıyoruz. Şöyle dibinden bir kere tamam. Yani mantıyı çok fazla karıştırmamak gerekiyor çünkü dağılır.
Evet.
Bu şekilde bekleyeceğiz.
Bir kere değil mi? Bir daha gösterir misin?
Evet.
Kaçırdım ben orayı.
Hafif şöyle, yani dibi tutmasın, birbirine yapışmasın diye hafif bir çeviriyoruz.
Sonra bırakıyoruz.
Bırakıyoruz. Şimdi kaynamaya başladıktan sonra 5 dakika tutacağız.
Ağzını kapatıyor musun?
Yok, çok kapatmayalım. Şimdi kaynaması için şöyle yapalım. Hamur olmasın.
Tamam.
Kaynadıktan sonra da ağzını açacağız. 5 dakika kaynayacak.
Tamam.
Pişmiş olacak. Sonra alacağız.
Sobamız çok güzel yanıyor.
Evet. Şimdi kaynamaya başladıktan sonra 5 dakika süresi var. O sürede de yağını ve pul biberini eritiriz.
Tamam.
Evet, çayımız da oldu. Tarık.
Bakalım.
Kaynıyor. Suyu biraz azalmış, su koyalım bunu.
Yağımız da gördüğünüz gibi tereyağı. Burada komşumuzdan aldık. Süt alıyoruz, yoğurt yapıyoruz. Bu şekilde hazır kendi yaptığı tereyağlar var. Çok lezzetli, çok güzel. Yani normal market tereyağından çok çok farklı.
Evet.
Evet, kaynasın o zaman Esen. Tamam.
Evet, bekleyelim.
Evet arkadaşlar, mantımız kaynamaya başladı. Esen'in dediği gibi kaynamaya başladıktan 5-6 dakika sonra sudan alıyoruz mantıları. Ve pişmiş oluyor. Güzel görünüyor. Evet, şimdi yağımızı yapalım Esen.
Ay, yağı koyalım Tarık.
Hı hı. Ver bana.
Pul biberi de atayım ama çok atmayayım. Çok acı bu.
Tamam, fazla atma, çok acı.
Hı hı.
Benim için sorun yok da.
Sen sonra eklersin.
Evet, değil mi?
Allah, bunu alalım artık. Ağzı açık kaynayacak.
Çay gidiyordu az kalsın.
Evet. Evet.
Olmadı daha 5 dakika.
Yok, olmadı. 20 dakika.
Bu tamam.
Şöyle bir kontrol edeyim. Yok, altına. Güzel.
Yapışmamış değil mi?
Yok, hayır. Güzel.
Evet, mantımız pişti arkadaşlar.
Evet, alıyoruz.
Hemen alıyoruz. Güzel güzel.
Harika olmuş. Senin tabağını da alayım mı?
Evet, bu kızdı Esen.
Alalım mı?
Hı, alalım.
Evet, yoğurdumuzu koyalım. Tabii pul biberini tercihe göre daha fazla koyabilirsiniz. İsteyen nane de ekleyebilir. Nane seven olursa. Tercihe göre değişir. Biz sadece pul biberli seviyoruz.
Benim yağı bol olsun Esen.
Tamam. Şu çok olan senin olsun.
Tamam.
Bana fazla çünkü.
Yağı bol olsun.
Koyayım mı daha?
Koy koy. Tereyağı ya. <laughs> Tamam, çok güzel.
Tamamdır. Evet, mantılarımız hazır.
Esen harika görünüyor yine. Her zamanki gibi.
Elimize sağlık.
Elimize sağlık.
Evet, mantımızı pişirdik. Videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için, bizimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın lütfen.
Like da atın arkadaşlar. İzleyip izleyip kaçmayın, abone olun.
<laughs> Hoşça kalın, görüşmek üzere.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.